Şanslının yine yatağı olduk. Böyle uyuyor ya. Böyle böyle böyle. Allah aşkına bakın şuna ya. Aslan suratlı. Mia'ya kök söktürüyor ya. Bugün ayırdım onları biraz. Bir an her yerini ısırıyor. O da garibim hiç sesini çıkartmıyor. Afacan bu, afacan. Adam oldu. Büyüdü de adam oldu. Kedi oldu, kedi. Burna bak. Pis burunlu. Temizletmedi bugün. Elimi ısırıyor ya. Temizlik yapmak istiyorum, elimi ısırıyor. Haşerat. Uyumaya bak. Bu arada Trendyol Mırmır Kedi mağazamızı yeniden açtık. Bağlantıya yükledim. Oradan alacağınız tüm karton kedi tırmalamalar bu canların masraflarına gidecek. Onu ifade etmek istedim. Fiyatlar biraz yüksek. Evet yüksek ama kargo ve orijinal kağıt kullandığımız için karton fiyatları çok yüksek. O yüzden biz de fiyatlar yükselttik. Bizi en çok yoran şey kargo ve komisyon tabii ki. Shopier'i kaldırdım. Shopier'de çok fazla bir şey olmadı, olmuyor. Artı bir türlü de oraya alışamadım niyeyse. Onu kaldırdık. Trendyol'da şimdi bakalım devam edeceğiz. Uzun zamandır ismini zikretmediğim Asya'ya sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Annesine, kıymetli annesine. Umarım Asya bizi izliyordur, takip ediyordur. Asya'cığım bak bu büyüdü, kocaman oldu. Bu abi oldu, abi. Şimdi yeleklerim içine sığmıyor. Buna uygun yeleğim de yok. Abi oldu, abi. Abicik oldu. Yalandan uyuyor, yalandan. Bir kulağı da bende. Kulaklarının dikildiğini görüyor musunuz? Aslan parçası. Arkadan birisi tırmalıyor. Yukarıyı kim tırmalıyorsa ona dikkat kesildi. <laughs> Tilki uykusu yapıyorsun he. Tilki uykusu, kuş uykusu. Gözlere bak maşallah sana. Bal gözlüm benim.